Atina kedi var.
Sakın bunları paylaşma. <laughs> Sakın yapma.
Son çeyrek,
Aa!
Vallahi diyorum.
son çeyrek, Elif Polat'la son çeyrek. Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek, Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.
Eren, bugün menümüzde neler var diyecektim.
Dwayne Washington yirmi yedi sayı.
Benden hızlı davrandın.
Ben menüyü attım öne.
Önce Partizan'la mı giriyoruz?
Partizan Fener aynen. Senin burada özellikle bahsetmek istediğin bir konu vardı zannediyorum.
Burada özellikle bahsetmek istediğim tek konu Marko Guduric aslında.
Hı hı.
Neler yapıyor? Neden böyle şeyler yapıyor? Ya da öyle sorayım.
beş top kaybı girmiş burada EuroLeague.
EuroLeague beş top kaybı girdi. Ben maçı izlerken altı top kaybı saydım.
Hı hı.
Büyük ihtimalle bir tanesi Nigel'ın elinden çıkan topu Nigel'a yazdılar. Skandal.
Yani Khem Birch'e attığı o pas.
Korkunç yani. Hele bir de orada süre iki saniye falan var. Orada pas olmayacağı çok belli. Sürenin farkında bile değil. Hatta Saras'ın kenarda hareketlerini görmüşsündür. Böyle işte top sektirip böyle şey hareketler yapıyor yani. Saras da gerçi yorumsuzum ama
Yapıyorum bunu ama bu program bunun için çekiliyor.
yani hareket yapacağına takıma bir şey yaptır demek istiyorum. Çünkü son kaç maç oldu Fener'in? altı maç beş mağlubiyet değil mi?
Hmm.
Kötü gidiyor yani. Kötü bir gidişat var. Gitgide aşağı düşüyorsun. <clears throat> İkincilikten hatta bir ara birinciliğe çıktı Fener. Evet, yine liderle arandaki galibiyet farkı maç eksiğiyle beraber iki. Evet ama eksik olan maçın da Paris maçı yani. Hani çok kolay bir maç değil. Zor bir fikstür. Ya bilmiyorum, bu kadar beş altı maçta beş mağlubiyet bence bir aşağı doğru gidişin habercisi.
Yani burada koça mı yazar bu yoksa e, rotasyonun sıkıntılarına mı yazar?
Bence herkese yazar.
Koça da yazar tabii. Koçun da hataları vardır ama.
Yani rotasyonun sıkıntılarının da tabii etkileri var. Yani Saras Jasikevicius gibi bir koçun bir noktada bir şey yaratabiliyor olması lazım bence, ne olursa olsun. Sonuçta bu koç buralara bu iş için gelmedi mi? Yani Avrupa'nın en iyi koçları arasına yazar çoğu insan Saras Jasikevicius'u. Bir sürü Final Four başarısı var, artıları var. Bir şey yaratabiliyor olman lazım yani. Hani sakatlıkların etkisi var diyorsun. Scottie Wilbekin sezon başından beri yok. Zaten onu sen çıkarıp yani kadronda hiç düşünmeyip burada şey yapıyorsun.
Hı hı.
Kim o zaman sakat? Jagars sakat. Tamam. Jagars senin zaten birinci oyun kurucu değildi rotasyonundaki. Wade Baldwin sakat. E Wade Baldwin zaten sakattı. Birkaç maç oynayıp tekrar geldi.
Gitti geldi.
E üstüne o sakatken Devon Hall da sakattı. Sen Devon Hall'u da geri aldın. Yani bir şey yaratabilmen lazım bence burada.
İşte orada Devon Hall'un yokluğunda Jagars'ın performansı vardı. Yani birinci opsiyon değildi belki ama en azından bir katkı sağlayabiliyordu. Şu anda takımda üretebilen oyuncu sayısı çok az. Sayı üretme anlamında hem de asist üretme, hani oyun kurma anlamında çok eksik Fenerbahçe.
Yani sen Jagars'ın Devon Hall'dan iyi bir guard olduğunu mu söylüyorsun?
Hayır tabii ki ama Devon Hall'un da sakatlıktan döndükten sonra bir şey süreci var sonuçta.
Kanalı kapatırım yani, öyle <laughs> söyleyeyim.
Uyum süreci var tekrardan çünkü uzun bir süre uzak kaldı.
Uyum süreci var evet ama gerçekten sahada elinden ne gelirse yapıyor. Devon Hall sırıtmıyor. Baktı eli, yani sol elinden Bir sakatlık yaşadı Devon Hall ve şut eli o eli.
Hı hı.
E, baktı şut atamıyor, asist yapıyor, pas veriyor.
sekiz asist Partizan karşısında.
Yani bence Devon Hall gayet sakatlıktan iyi bir şekilde döndü. Wade Baldwin böyle dönemeyecek bence, ben sana söyleyeyim.
Ya Baldwin zaten kaç maç oynadı? iki maç mı? üç maç mı oynadı sakatlıktan döndükten sonra?
Vallahi saymadım bile de iki üç bir şeydir.
iki ya da üç maç. Orada
Oynadı mı oynamadı mı belli bile değil çünkü.
aynen. Yani Nigel'la bir türlü aynı sahada bulunma işini beceremedi onlar. Yani belki bunu da maç eksikliğine bağlayabilirsin. Hani daha çok maç oynasalardı daha rahat bir şekilde adapte olurlardı ama sonuç olarak ikisinden aynı anda yararlanmayı bir türlü beceremedi Fenerbahçe şu ana kadar. Ki zaten Baldwin yine uzun süre uzak kalacak sahalardan.
Evet, yani mesela Sertaç'ın şu an süresine bakıyorum. Ona da değinmek istiyorum. on üç dakika süre almış. Sertaç çok iyi bir maç geçiriyordu.
on iki sayıyla oynadı.
Yani e, o üçüncü çeyrekte attığı iki tane arka arkaya üçlük maçı o, o seriyi yakaladı orada Fenerbahçe. Dönebiliyordu. Dönme aşamasına geldi. Neden Sertaç'ı öyle bir durumda oyundan alırsın? Ya da Melih Mahmutoğlu çok iyi başladı maça. iki üçlük de başladı. Bir daha görmedik Melih'i.
Yani koçun muhtemelen kafasında bir maç kurgusu var. Kimi kaç dakika oynatacağını önceden hesaplayıp uygulamaya çalışıyor ama hani o maç içi değişikliklerini, adaptasyonu çok e, sağlayamıyor belki şu anda.
Evet. Bence de sağlayamıyor ve bir türlü bu takıma e, Skylar Mays'i katamadı. Yani Skylar Mays hakkında herkesin çok kötü yorumları var ama sen şu an o adama muhtaçsın. Öyle bir durumda var farkındaysan. Yani bu adamı biraz daha takıma katmak için bir şeyler yaparsan belki Guduric'in yükünü, Devon Hall'un yükünü biraz alabilir.
Devon Hall'un yükünü. Ki o beklenen tavanı göstermedi antrenmanlarda ya da işte maçlarda. Şaras'ın gözünde o istenen seviyeyi yakalayamadı belki. Yani o yüzden çok fazla süre almıyor olabilir.
O zaman niye aldı?
O almıyor ki. Koç almaz oyuncuyu.
Ya şimdi bu çok e, saçma bir yorum oldu.
Koça gösterilir.
Çünkü sence Saras'ın hayır dediği bir oyuncu takıma alınır mı?
Koç evet hayır der, bu kadar. Alınmaz tabii ki. Hayır dememiştir. Evet demiştir ama hani şöyle bir planlamış olabilir.
Anladın mı? Hani bu kadar
Jagars var benim elimde. Devon Hall var.
ama bak yok şu an.
İşte bir tek Scotty gitti. Onun yerine geliyor bu oyuncu diye hesaplamış olabilir.
E tamam ama şu an ona muhtaçsın.
E tabii. Yani.
Ya bilmiyorum, ben bunları her şeyi bir kenara bırakıyorum. Saras Jasikevicius gibi bir koçun daha daha yaratıcı olabileceğini düşünüyorum.
Doğrudur.
Yani
Yani çözüm bulma konusunda evet.
bu gidişata bir çözüm bulmak zorunda bence.
Biraz eksik kaldı.
Tarık da çok kötü bu arada performans gösteriyor son birkaç maçtır. Ya kendinden kötü performans gösteriyor.
Ya tüm takım dağıldı zaten. Yani bir tek Nigel belli bir seviyenin üstünde devam ediyor ki onun bile performansının düştüğünü söyleyebiliriz.
Evet.
Yani gerçek bir M V P performansı gösteriyordu sezonun başlarında. Şu an yine hani ortalama üstü bir oyuncuya benziyor. Tabii ki öyle değil. Elit bir oyuncu ama
Ya bu arada bence şu yüzden öyle düşünüyoruz. Nigel e, sahada eskiden daha az çabalayarak o sayıları üretebiliyordu. Çünkü yanında Nick Calathes vardı. Onun çıkardığı asistlerle daha rahat oynuyordu sahada. Şu an Nigel hem yaratmaya çalışıyor hem oynamaya çalışıyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani ona pozisyon yaratılmıyor. Daha çok efor sarf ediyor. Daha çok yoruluyor. Bu yüzden bazen sahada daha yorgun ve şey gözüküyor. Top kaybı yapmaya daha müsait, daha bitkin duruyor.
Biz Nigel bir şey yapmamış gibi düşünüyoruz ama mesela on dokuz sayı atmış yine.
Yok, bir şey yapmamış değil zaten. Hani bir performansın üstüne gösteriyor dediğim gibi ama senin de dediğin gibi aynen efor sarf ederek yapıyor.
Ama bunu daha çok efor sarf ederek yapıyor.
Hataya da daha meyilli hale getiriyor bu onu.
Evet. Ben bir de Duane Washington'a değinmek istiyorum.
Deyin.
Senin de dediğin gibi. Ya inanılmaz. Gerçekten çok iyi oyuncu. Ve bu takımın ana gardı değil bu adam.
Evet, Carlik Jones aslında ana guard. Ekstra performans, böyle oyuncuları olması Partizan'ın çok büyük avantaj onlar adına.
Evet. Bir Fenerbahçe'nin gelecek maçlarını da konuşsak mı?
Efes'le oynuyor önümüzdeki hafta. Bir derbi var.
Derbi çok zor. İki takım için de çok zor olacak.
Çok kritik bir maç olacak orada. Sonraki hafta Alba Berlin evinde.
Alba Berlin evinde.
Orada derin bir nefes olacak Fenerbahçe için.
Mesela diyemiyorum öyle.
Alba Berlin olduğu için biraz daha rahatım ben açıkçası.
Neden diyemiyorum? Evinde de o e, seriyi devam ettirmiyor Fenerbahçe bu sene. Geçen senelerde daha rahat söylüyorduk bunu ve Alba Berlin'i de böyle hafife almayalım. Biliyorsun Efes'i playoff dönemi ne duruma soktuğunu hatırlarsın.
Yani senede böyle bir iki tane sürpriz galibiyetleri oluyor. İnşallah Fener'e denk gelmez diyelim. <laughs> Yani diyecek başka bir şey yok.
Vallahi bu sezon hiçbir takımın maçını hafife alamıyorum. Evet, Alba biraz daha rahatlatıcı bir maç ama hiçbir zaman yüzde yüz demiyorum yani. Yine ne olursa olsun orada bir efor sarf edilecek.
Doğru. Yani Alba ve Virtus'tu şu ana kadar. O rahat maç gibi gözüken maçlar.
Virtus
Virtus'ta koç değişikliğiyle yine küllerinden doğdu aynen.
küllerinden doğuyor.
Yani yine playoff yapmayacaklar yüksek ihtimalle.
Yani tabii ki.
Ama hani en azından artık yüksek sıralamadaki takımları zorlayabilecek bir konuma geldiler. O da tehlikeli bir eşleşme.
Vallahi öyle. Virtus Bologna'nın da son kaç maçtır kazandığına bakıyorum.
Fenerbahçe'mize başarılar dileyelim.
Son iki maç. Ama yendikleri takımlar da Barcelona, Asvel.
Evet, Asvel'de üst üste kazanıyordu.
Yani Asvel'i yenmek de kolay bir şey değil. Bir de bu bayağı mağlubiyet yani.
Kesinlikle.
on dört sayılık bir farkla yenmişler.
Evet.
Neyse, onlar da Panathinaikos'un evinde bir maç oynayacaklar. Orada bir üzülürler <laughs> tekrar.
Burada bir seviye belirleme sınavı diyelim Virtus Bologna için.
Ne diyelim?
Ve artık Efes'e geçelim.
Virtus Bologna için bu kadarı bile yeter diyorum ve evet, Efes.
Monaco karşısında ağır bir mağlubiyet doksan dört yetmiş beşte.
Monaco karşısında kim gelirse gelsin sanki bu saatten sonra ağır mağlubiyet olacakmış gibi bir hava var Monaco'da.
Evet, yani bir Real mağlubiyetiyle bir tek biraz sallandılar ama
Ve o sallanma onları ayağa kaldırdı.
ayağa kaldırdı. Acayip toparladılar. Ki Efes de son maçlarını kazanıyordu. Son üç maçında üç galibiyet almıştı evinde. Monaco karşısında ağır bir mağlubiyet aldı. Tabii bu yol kazası gibi yorumlamak istiyorum ben. Larkin yeni döndü sakattan ve artık takım yeni bir takım gibi gözüküyor.
Aynen öyle.
Larkin'siz ve Larkin'li dönem gibi.
Ya çok
Ee, bu yeni dönemin bir kazası.
artık yol kazası diyebileceğin maçlara yer yok bence ya. O ikinci yarıya geçtik.
Doğru yani.
O en ufak kaza seni playoff potasından direkt dışarı iter. Çünkü sıralamaya bir bakıyorum da yani playoff potası, play-in'de potasını sayıyorum hatta. üç galibiyet fark var birinci ile onuncu arasında. Yani artık o şeye çok hakkın yok hani. Ah ulan Larkin de yeni döndü, tam toparlanamadık falan. O şeylere çok hakkın yok gibi geliyor.
Ya yok tabii ama Monaco karşılaşması deplasmanda yani Euroleague'in şu anda en zor eşleşmelerinden bir tanesi.
Ya evet ama playoff'ta da eşleşebilirsin sen bu takımla. Ya illaki bir game plan'in olmak zorunda bence. Ya şunu demeye çalışıyorum. yirmi sayı olamaz bu maç.
Yani doğrudur. Evet, tüm maçı geride götürdü.
Doğrudur.
<laughs> Tüm maçı geride götürdü ve hakikaten Monaco hakkını vere vere kazandı yani.
Teşekkürler. Yani on iki tane hücum reboundu almışsın. on iki tane ikinci şans sayın var. Bunların kaçını yarattı Efes sence?
E bu da çok kaçırdığın anlamına geliyor zaten. Yani doğru şutları kullanmamışsın.
Skandal ya.
Rebound'a kalmışsın demek oluyor.
beş üçlük atmış yirmi birde. on iki asistin var.
on iki top kaybı var.
Monaco'nun yirmi üç asisti var. Yani Monaco yaratabilmiş, sen yaratamamışsın. Zaten asistlere bakıyorum. Larkin altı, Darius Thompson dört asist. Kalanında asist yok.
Ki Mike James'in de yedi asistle oynadığı bir maç yani.
Mike James yedi, Okobo altı, Jordan Loyd dört. Bu guard rotasyonu.
Skor paylaşımı acayip zaten.
Bir de biliyorsun ki buraya Avrupa'nın tüm zamanlar asist lideri de eklenecek bu guard rotasyonuna.
Yani işte oradaki adaptasyon süreci de önemli. Bugün çok adaptasyon dedik farkındaysan. <laughs> Nick Calathes takıma ne kadar alışacak?
Ya artık yaşı da var. Sakatlıktan dönüyor. Uzun bir sakatlık yaşadı. Yani ligin ilk yarısını kaçırdı adam.
Evet.
Hani bayağı on sekiz hafta oldu ve yok. Ve oynanacak dendi bu maçta. Kadroda bile yer almadı. Hani bilmiyorum ne kadar e, adapte olabilir ya da nasıl döner ama Monaco'nun ihtiyacı bile yok belki de.
Tam hazır değildi belki. İşte aynen. İhtiyacı yok. Ekstra bir parça olarak takıma ekleyecekler. Hani şunu düşünüyorum. Normal bir oyuncu olsaydı, hani egosu olan ve topu elinde isteyen bir oyuncu olsaydı onun adaptasyon süreci daha zor derdim ama Calathes böyle bir oyuncu değil.
Yani topu zaten ona veriyorsun.
Ve zaten veriyorsun ve verdiğin zaman rahatlatıyor seni, yani öyle bir özelliği var.
Öyle bir oyuncu. <laughs> Evet. Yani biraz şey olacak orada. Mike James'in eli rahatlayacak. Ee, daha çok sabit şuta gitmek zorunda, yani zorunda kalacak, yanlış bir cümle oldu. Gidecek. Yani yorulmayacak. Daha az yorulacak.
Ya Mike James dün dokuz şut kullanmış sadece. Dün değil işte. Evvelsi gün Efes maçında.
Evet.
Ki az yani Mike James için. yedi asist yapmış bunun yanında.
Az. Az. Yani bu asistleri biraz daha şeye bırakacak. Calathes'e bırakacak. Gerçi Okobo ve Jordan Loyd da, ya bilmiyorum, bu takım çok <laughs> garip bir takım ya.
Ya guard rotasyonu konusunda herhalde Euroleague'in en iyi takımı diyebiliriz.
İşte buna mesela sezon başında Panathinaikos diyorduk, hatırlar mısın?
Panathinaikos derdik ama işte Lorenzo Brown'u gerekli performansı göstermiyor.
Sadece Eurobasket'te oynuyor galiba kendisi.
Tabii sadece İspanya'yla ve Maccabi'yle <laughs> böyle bir anlaşması var basketbol tanrılarıyla.
<laughs> Evet, gerçekten öyle galiba. Neyse, oraya da geleceğiz. Panathinaikos'la alakalı da konuşmak istediklerimiz var zaten. Ama bir Efes'e de değinmek istiyorum Monaco'ya değinmişken. Ercan Osmani övdük. Özür diliyoruz sayın seyirciler.
Övmez olaydık. Nazar değdirdik.
Bir övdüğümüz ertesi gün yok oluyor ne yazık ki. Biz bunu Burak Alaca'yla da yaşamıştık. Programda Ercan Osmani, Dirk Nowitzki falan falan filanlar dedik. Adam eksi iki verimlilikle bitirdi bir sonraki <laughs> maçı. Neyse, Ercan için aslında bakıyorum öyle top kaybı yok, bir şey yok.
Burada da iki.
Sadece o istediği şutu yaratamamış. Hani iki üçlük kaçırmış o kadar. Yani zaten yeterince süre vermedi ona Tomislav Mijatovic.
on altı dakika sahada kalmış ama yani az ama hak etti bu süreyi.
Ercan için az. Evet.
Geçen haftaki performanstan sonra böyle bir düşüş yaşaması talihsiz oldu.
Ben şu konuda bu arada ne düşünürsün bilmiyorum ama Ercan Bu maç biraz daha tahammül edilebilirdi. Ercan gibi bir oyuncuya tahammül edersin. Yani Derek Willis'i alıyorsun oyuna. sekiz dakika tahammül ediyorsun. Bakıyorum istatistiklerine, her şey sıfır.
Sıfır sayı.
iki üçlük kaçırmış ve Derek Willis, geçen programda da Willis dört olabilir mi dedik. Hani o zaten tam bir dört denmiş ama tam bir dört sen o şutu kaçıramazsın. Savunma da yapmıyorsun sahada. Uzunu savunamıyorsun, karşısında duramıyorsun. Ne olarak sahada biz sana sekiz dakika katlanıyoruz? Yok katkı. Ha ne oluyor da sen Derek Willis'e sekiz dakika sahada katlanıyorsun? Yani kağıt üstünde evet iki top çalması var gözüküyor. Ama savunma skandal. Ve Stanley Johnson sıfır dakika.
O enteresan yani geçtiğimiz hafta hani yedi dakika bile süre almasına rağmen o acayip bir katkı gösterdi bu süre zarfında. Hani özellikle katkı şey efor konusunda.
Ya bu adam zaten, Eren ben mi yanlış hatırlıyorum? Bir N B A uzmanı olarak sana soruyorum. Bu adam birkaç sene önce LeBron'un bir numaralı savunmacısı değil miydi?
Öyleydi. Yani
Yani direkt LeBron savunan adam olarak orada bulunuyordu. Bu adamı nasıl ya ben anlamıyorum. Bir önceki maç süre veriyorsun, Derek Willis sıfır saniye. Şimdi Derek Willis'e süre veriyorsun, Stanley Johnson sıfır saniye. Oturan şeyi de takımda bence biraz bozmaya giriyor bu.
doğru. Yani bir de yeni bir şey oturtmaya çalışıyor ki ona da hiç gerek yok. Zaten oturmuş bir düzen var. Özellikle son üç maçta belli bir oyunla oynuyor Efes, belli bir oyunla kazanıyor.
İşte ama o belli oyunun içinde Ercan'ın performansı var ve şu an Ercan'dan o katkı alınamadığı için biraz bence koç da başka rotasyonlara gitmek zorunda kaldı.
Doğru.
Ama ya tabii burada şeyin de etkisi var. Roland Schmitz beş faul oldu ve Roland Schmitz çok iyi bir maç geçiriyordu. Kağıt üstünde gözükmese de çok. Gerçekten savunmada falan katkısı acayipti. beş faul oldu. Evet, bunun biraz etkisi olabilir. Yani sonuçta Roland Schmitz de senin bu takımda bir numaralı Ercan'la beraber iki tane dört numaran var zaten.
Hı hı.
Ercan ve Roland Schmitz, yani o ikisiyle oynuyorsun. Roland Schmitz bir de sert savunmacı bir oyuncu. İstersen uzun uzun savundurabiliyorsun. Beşe de çekebiliyorsun. O yüzden bilmiyorum. Belki Roland Schmitz'in beş faul olması biraz etki etmiş olabilir oraya.
Etmiştir kesinlikle ama o maç içi değişiklikleri, maç içi işte plan değişikliğini yine çok iyi uygulayamadı koç Mijatovic.
Evet. Bir, bir maç senin de dediğin gibi nazar diyelim.
Aynen.
Bu inşallah böyle e, devamlılığı olan bir mağlubiyet serisine yol açmaz ve çare Justus Hollatz deyip lütfen Efes konusunu kapatalım.
<laughs>
yirmi iki saniye süre almış büyük topçu.
Ama değerli bir yirmi iki saniye. Herkese nasip olmaz böylesi.
Evet. Ha, bu arada şuna da değinmek istiyorum. Jordan Nwora çok kötü.
Veremedi beklentiyi.
Kendini hiç gösteremedi. Yani bu arada bir şey diyemiyorum çünkü o istikrarsız bir süreçte değil Jordan Nwora. Sezon başı yavaş başladı. Sonra tutturdu o ritmini. O ritimle devam ediyordu. Bir maç şu an böyle oynadı. Yani her zaman o istediğimiz üçlükleri Nwora'dan alıyoruz ya da rebound katkısını. Eksi bir verimlilik biraz olmasa da olurmuş tabii ama bir maçtır umarım bu deyip.
yedide birle şut attı. Şutlar girmiyor bazı günler. Yani bunlar Olabilir. Ee, Efes için de dedik nazar boncuğu diye.
Monaco çok sert savunma yaptı. Bu arada Efes için zor bir fikstür. Fenerbahçe deplasmanından sonra evinde Asvel, Paris deplasman, Barcelona deplasman.
Aynen.
Bunlar zor maçlar. O zaman buradan da Paris'e geçelim istersen.
Geçelim.
Paris'te biliyorsun ki bir senin deyiminle salyangoz <laughs> faciası yaşandı.
Bir mide virüsüymüş. Yani tabii zehirlenme değil, salgın hastalıkmış. Ki ondan önce Asvel'le oynamışlar. Oynadılar daha doğrusu Euroleague'de. Asvel'de de benzer bir salgın varmış. Oradan geçti diyorlar. Geçmiş olsun diyelim.
Olabilir tabii, bunlar bulaşıcı hastalıklar.
Evet.
Ama bu tabii Paris'i etkiledi. İki maçtır kaybediyor. Dün
üç oldu hatta. Asvel, Real ve Baskonya.
Asvel, evet Asvel üç maçtır kaybediyor ve dün senin de anlatımında olduğun bir maçta on dokuz sayıdan galiba geri döndü Baskonya.
on dokuz sayı öndelerdi evet. İlk yarıyı on altı sayı önde kapattılar. Soyunma odası çıkışında üçüncü çeyrek skorunu hemen aktarıyorum sana. yirmi üç on beş. üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek otuza dokuz Baskonya lehine.
Ki Baskonya da bu sezon öyle şey değil, hani oha Baskonya diyebileceğin bir takım değil.
Evet. Yani aslında senin de dediğin gibi başlarda Euroleague'de şu an kolay maç yok hakikaten. Hani bu takım çok rahat geçerim diyebileceğim bir maç yok. Ki Baskonya deplasmanı da kolay bir deplasman değil. Çok e, ateşli bir taraftarı olan bir takım ki on dört bin kişi izlemiş maçı yerinden.
Yani öyle ateşli taraftarlar gördük ki mesela dünkü maçta Partizan taraftarını falan gördükten sonra Baskonya bana çok ateşli gelmiyor ama Moneke Howard diye senle dün konuşmuştuk maçtan sonra.
E tabii. Hı hı.
Toplam kaç sayıda? elli yedi sayı attılar.
elli yedi sayı attı ikisi toplam.
Ya inanılmaz, inanılmaz.
Yani Marcus Howard zaten hani artık biliyoruz.
altı üçlük.
Aynen altı üçlük artık biliyoruz. Yandığı zaman fena yanan bir oyuncu.
Ama yanmadığı zaman da yani delirtiyor.
Yanmadığı zaman da e, kafayı yedirir insana. O kadar kötü oluyor. Evet.
Evet.
Öyle de bir maçına denk geldim, anlattım.
Neyse, kendisi Türk takımlara karşı yanmıyor. Bu benim sevdiğim bir özelliği <laughs> kendisinde. Hiç yanamıyor.
Fener'e karşı yirmi iki şut kaçırdıktan sonra dörtte dört falanla başlamıştı ya. Yine öyle de bir örneğimiz var maalesef.
Ya, o bir kere olur. Genelde Türk takım maçlarını on sayının altında bitiriyor biliyorsun ki.
Evet evet.
Bu sezon çok heyecanlı. Bak şu an mesela sıralamaya bakıyorum. Monaco, Olympiakos, Paris, Panathinaikos, Bayern, Fener, Efes. Bunların her birinin arasında bir mağlubiyet falan fark var. Yani birinci ile onuncu üç fark.
Aynen. Geçen hafta da konuştuk hakikaten.
Evet.
Acayip bir rekabet var Euroleague'de.
Konuşulmayacak gibi değil. Derken o zaman dördüncü yine bir Türk baş antrenör Ergin Ataman'ın başında olduğu Panathinaikos'a ben değinmek istiyorum.
Kesinlikle.
Buna değinmek istememin sebebi aldıkları bir transfer var biliyorsun. Yeni bir oyuncu var.
Evet.
Ve bu konu hakkında şöyle yorum yapmak istiyorum. Uzun transferi ediliyor, edilebiliyor.
Lesor sakatlandı geçtiğimiz hafta Baskonya maçında.
Bunu konuştuk.
üç ma- e, üç gün sürdü yerine Wenyen Gabriel'i almaları.
Alınıyor bir uzun ve bu uzun ilk maçtan istenilen performansı veriyor. Belki daha yorumlamak için çok erken bir süre tabii ki yani. Sonuçta bir maçı iyi oynayıp kalanında kötü de oynayabilir. Ama bence Lesor'un yerini dolduramaz bu arada. Bence Lesor'un yerini kimse dolduramaz zaten.
Yok. Tabii Lesor zaten şu an Euroleague'in herhalde en iyi uzunu.
Bu arada Panathinaikos Mathias Lessor'la da üç senelik anlaşma imzalıyormuş şu sıralar.
E, normal dediğim gibi yani Euroleague'in en iyi uzunu şu anda.
Evet, bence de öyle. Ya bu takımda Panathinaikos öyle bir takım ki Kendrick Nunn oynuyorsa takım alev alev, Kendrick Nunn oynamıyorsa O seninle konuştuğumuz guard rotasyonu muhabbetinden Lorenzo Brown'un çok istediği o şeyi verememesiyle beraber takım yok.
Hı hı.
Yani sonuçta Sloukas da artık o kadar genç bir oyuncu değil. Eski Sloukas değil, prime time değil. Ama bence e, başarılı bir transfer.
Evet.
Haftaya her türlü yarı yarıya üzüleceğiz. Sonuçta Efes Fener maçı var. Fener Efes. O maçı Efes alırsa, Fener de Paris maçını alırsa eşitlenirler. Nasıl plan?
Güzel bir hesap.
Yok tabii.
Kimse üzülmesin tarzı.
Evet. Yani bizim için güzel bir maç olsun, heyecanlı bir maç olsun. İki takımın da oyuncuları istediğimiz performanslara çıksın ki ilerideki maçlarda daha rahat olalım diyeyim. Ee, o zaman teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya büyük derbi sonrası aynı noktada buluşmak üzere. O zaman Eren Levent haftaya buradayım diyeceğiz derbi sonrası. Bu hafta da Elif Polat'la son çeyrekten bu kadar. Starımızı sahneye alayım mı?
Lütfen.
Her yayın burada istisnasız bir şekilde bulunan sevgili çocuğumuz, kızım Atina. Merhaba diyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Aşkım.
Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.